Şimdi teyze Ali abi birazdan söyleyecek. Allah izin verirse.
Ha.
Ayarlarlar şimdi. Birazdan türküleri dinleyeceğiz.
E, dinleyeceğiz, dinleyeceğiz oğlum.
Gençlikte dinler miydik hep?
Oğlum düğünleri evveli biz sökerdik.
Bu pa paşa davulu değil mi?
Tev çalardık tabii, tev, tev çalardık, kaşığıyla oynardık. Şimdi onlardan eser kalmadı. Şimdi canlandıralım diye işte buraya neye toplandık, neye geldik kuzum. Evveli böyle teyip mi vardı, çalgıcı mı vardı?
Nesil bozuldu yenge.
Nesil çok bozuldu, çok çok. Sonumuz hayıra gelsin oğlum. Hiçbir şey kalmadı evvelde. Kaldı mı?
Nasıl düzelteceğiz bunu?
Bilmem gayrı, sonumuz hayır olsun.
İşimiz zor o zaman.
Çok zor. Daha hindi iyi günlerdir.
Gençlik umut vermiyor mu?
Vermiyor, vermiyor. Gençlik hazırını da batırıyor. Veriyor mu ümit?
Ayrılmalar çoğaldı.
Biz
Çocukları bırakıp gitmeler çoğaldı.
biz her şeylere katlanıyordu. O zaman azıdı. Bu kadar bolluk değildi.
Kanaat ediyorduk değil mi?
Sabır vardı, kanaat vardı, büyük saygısı, küçük sevgisi vardı. Şimdi hepsi bol. Tadı yok, tuzu yok. İlaç, herkes hasta.
O zaman para yoktu ama huzur vardı. Şimdi para var.
Paramız da vardı kuzum, bir yirmi beş kuruş bir dünya şeydi.
Var mıydı? Ama şükretme vardı değil mi?
Tabii şükürle gidiyorduk oğlum. Şükürle gidiyorduk. yirmi beş kuruşa pazardan her şeyi alıp geliyorduk.
Şimdi adamın elinde elli bin liralık telefon, şimdi altında bir milyonluk araba, beş milyonluk evi açım diye bağırıyor.
Oo, araba.
Ayıp.
Aç oğlum, sohbet sohbet yok, bitti. Nasılsın, iyi misin demek bitti oğlum. Televizyon var, telefon var. Kimse kimseye soramıyor, ne yapıyorsun istiyorsun. O vardı, o yoktu.
Aynı odanın içinde herkes oturuyor.
Aynı da tamam, herkes tabii herkes ayrı telefonda.
Herkes ayrı telefonda değil mi yani?
Çocuk çocukunca çocuk. Ben televizyonu açamam, telefonu hiç kullanamam, telefonum falan yok. Gönüller olursa açar. Ne beşten çıktım, okumam yazmam var ama onun üstüne düşesiye kendim yürüyorum, işimi görüp geliyorum.
Evet.
Evveli telefon mu vardı?
Laf anlatıncaya kadar işim bitiyordu.
Ha işim bitiyor, gidiyorsun geliyorsun, ayaklarım sağlam, Allah'ıma bin şükür.
<laughs> Allah kimseye muhtaç etmesin.
Ha sağlık sıhhat versin. Hindi zaman, zamanımız hiç iyi günde değiliz kuzum.
Amin.
Sonumuz da elamet.
Evet.
Şu öyle olmuş olur muymuş, hepsi oluyor. Evveli şükürü vardı, korkusu vardı, milletten utanma, Allah'tan korkma vardı, var mı?
Evet.
Hepsi bitti kuzum.
Bitti.
Bitti, yeniden bir şey kalmadı.
Evet maalesef.
Ama halimize şükredeceğiz. İşte yaşayabildiğimiz kadar yaşayacağız. Allah'ıma bin şükür edip yatıp kalkıp duracağız, tamam diyor.
Dua edeceğiz. Başka çaremiz yok.
Tabii dua bu.
Tabii gençlerimize de tavsiye ediyoruz.
Ha.
Değerli izleyenler, değerli gençlerimiz, küçüklerimiz. Yani annelerimizin sözlerine kulak verelim.
Gençler anlamaz, anlamaz. Gençler hiç anlamaz. Aman o koca karı lafı der geçer kuzum. Anlar mı?
Anlamazlar. Şimdi zaman çok olmuş gibi felaket. Hiç büyüğün sözünü duyan var mı? Büyüğün izinden giden var mı? Evveli bir pilav, bir ayran, bir soğanıdı. Çorbası ayrı, pilavı ayrı, tatlısı ayrı. Buna niyete
Şükür yoktu.
şükür yok. Evveli ekin gezilir gelinir.
Evet.
Ekinler iyiyse şeye gidilirdi. Alışverişe. Ekin iyi, bir alışveriş edelim, öderiz harmanda. Şimdi cumartesi, çarşamba, perşembe, künde bayramlık al, künde kazaya git gel. Niye yeter?
Her gün.
Her gün.
Bereket yok o zaman.
Yok yamama yok, yıkama yok. Gelini bir das. E, yeter mi kuzum?
Allah sonumuzu hayır etsin.
Hayretsin kuzum, hayretsin. Allah'ım artık.
İşte böyle programlarda sizin gibi değerlerimizi görüp inşallah gençlerimize aktarırsak, Yörük, Konya Yörük Türkmen Derneği'ne de çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Sizin gibi değerli büyüklerimizin e, bu tecrübeli konuşmalarını bu videolardan gençlerimize duyurabilirsek, belki birkaç tanesini geri döndürebilirsek
Ses. Ses kontrol. Ses.
Söz dinler.
Ses.
inşallah.
İçinde söz dinleyen de çok, söz dinlemeyen de çok kuzum. Zaman zaman, her şeyi zamana koy.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
He, zamana koy.
Selamun aleyküm değerli yörük kardeşlerim.
Evet, bir el sallayalım o zaman
Ve bu
Hadi.
seninle şöyle. Herkese selam olsun.
organize yapan Ahmet abi ve ekibine sonsuz
Hadi iyi günleriniz olsun hadi. İyi yayın.